Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine enerji açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şimdi hemen şöyle öncelikle şuradan bir üç tane kartımızı seçelim arkadaşlar. Evet. Evet, şuradan da çekelim arkadaşlar tabii ki. Bakalım. Hmm. Şimdi burada arkadaşlar kendini bir çaresiz hissetme durumu var. Sanki böyle aynaya bakıyorsun ve kendinle hesaplaştığın zaman, kendini sorguladığın zaman hayatındaki bir konuyu böyle bir olumsuz bakmak. Anlatabildim mi? Sanki böyle bir çıkmazdasın, hiçbir yapacağın bir şey yok, böyle bir elin kolun bağlı ama kart aslında sana diyor ki hayatın diyor aslında senin düşüncelerinin yansımasıdır diyor arkadaşlar. Yani burada aslında baktığınız zaman düşüncelerini değiştirirsen eğer hayatını değiştirebilirsin gibi aslında bir mesajı var. Ama tabii ki biz diğer kartlarımıza da şöyle bir bakalım. Çok güzel kupası kartı ve değnek üçlüsü kartı. Şimdi burada hayata bakış açını olumlu anlamda değiştirecek ve yeni bir perspektif yakalayabilmeni sağlayacak önemli bir takım enerjiler söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Ay çaresizim, ay yapamam, ay şunu elde edemedim enerjisinden daha pozitif anlamda baktığın, daha böyle bir düşünce yapının değiştiği, daha kendini iyi hissettiğin, daha mutlu hissettiğin bir sürece doğru sanki bir konuyla ilgili ilerleyeceksin diyor sevgili arkadaşlar. Bunun olması için bazı şeylerin sağlanması gerekiyor olabilir. Belki seni bir, sanki böyle bir kurtarıcı, mesela ıssız bir adaya düşmüşsün de oradan seni kurtaracak geminin gelmesi gibi düşün bunu. İşte öyle bir gelişme de aynı zamanda yaşanabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Sana burada hani son anda elini tutacak, ışık olacak önemli bir gelişme olabilir ve sen de o olumsuz, ah çıkmazlı değilmişim, bak ıssız adadan çıkabiliyorum. Karla kapanmış pencereye kadar gelmiş kardan evet çıkabiliyorum enerjisine doğru ilerleyebilirsin sevgili arkadaşlar. Şu değnek üçlüsüne bir kart alalım. Şöyle.
Alabilirsem, evet. Bak görüyor musun? Değnek ası kartı ile birlikte yepyeni bir başlangıcın var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Diyorum ya işte bak sanki karların eridiğini göreceksin. Sanki artık çıkmazda olmadığını göreceksin. Kendine güvenin gelmesini sağlayacak belli bir takım gelişmeler, dediğim gibi destekleyici enerjiler de söz konusu olabilir. Ve yepyeni bir başlangıca doğru sen sanki ilerliyorsun. Hayatının hayır bu halinden memnun değilim, şöyle olmalı aslında dediğin, aslında istediğin o yeni başlangıca doğru sanki ilerleyecek gibisin. Çıkmazdan sanki çıkacak gibisin sevgili arkadaşlar. Kılıç sekizlisine bir kart alalım. Oo, değnek konusu. Bu nasıl bir sıkılmışlık, bu nasıl bir bunalmışlık? Bak sayısal anlamda e, değnek onlusundan sonra bir değnek on birlisi yoktur. Bire döner biliyorsunuz arkadaşlar. Sanki böyle bunaldığın, hayatını sorguladığın, kendini çıkmazda hissettiğin, bak yük, baskı, stres altında hissettiğin bir enerjiden yepyeni, duygusal anlamda da kendini çok fazlasıyla tatmin olmuş hissettiğin çok çok güzel bir başlangıca doğru sanki ilerliyorsun ama gerçekten bunalmışsın, gerçekten üzülmüşsün, gerçekten kendini sanki işin içinden çıkılmaz bir sıkıntı içerisinde evet hissediyor olabilirsin belki arkadaşlar ama diyor bu değişecek diyor. Ruh halinin değiştiğine şahit olacaksın, tanık olacaksın diyor. Şu değnek asına tekrar bir kart alacağım. Bakar mısın? Kupa Kralı kartı ile birlikte, bak kupa ası ile birlikte arkadaşlar, iyileştiğin, yaralarını sardığın, tekrardan kendini mutlu bir enerjide, duygusal anlamda dağıtmamış, kendini böyle bir toparlamış, e, tatmine erişmiş, ay oldu, çok şükür bundan çıktım, bundan kurtuldum, tamam bu durum düzeldi, oh be rahatladım diyebileceğin bir enerjiye doğru, hayatın yeni bir başlangıca doğru sanki ilerliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Güzel. Evet, alalım şunlara bakalım. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Şöyle. Evet, seni kenara alabiliriz. Yine alttaki ikinciyle başlıyoruz. Ha, burada korkularımız var ya. Korkular, bir bakalım.
Tılsım Kralı. Özellikle tabii ki iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilmekle birlikte sanki gelecek hedeflerime ulaşamayacağım, sanki parayı bulamayacağım, sanki böyle bir, bir şeyden kendini biri ya da birilerinden sanki sürekli böyle bir koruma ihtiyacı, sanki hep hayatta böyle bir tetikte olmak zorundaymışsın gibi bir duygu, sanki o bataklıktan böyle bir takım yaratıklar çıkacak da sana, elindekilere böyle bir zarar verecekmiş gibi bir duygu içerisinde olabilirsin sevgili arkadaşlar. Ama bak diyor, orası diyor, yani nasıl söyleyebilirim? O korkular yersiz. Korkular yersizden kastım şu. Yani bak diyor ki korku bir illüzyondur diyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bak ortada bir şey yok demiyorum ama sen ona ne kadar enerji verirsen o o kadar bir şekilde büyür anlamında yine söylüyor arkadaşlar bunu. Bir bataklık, evet tamam, yolunun ortasında önünde seni bekliyor olabilir ama sen diyorum ya, oradan bir yaratık çıkacak, oradan bir şey olacak, oradan bana zarar gelecek, bu şeyi atlatamayacağım, bu şeyden çıkamayacağım dediğim bir şey olabilir. Mesela çok bir şey yapmak istiyorsundur, korku yüzünden kendini geri tutuyorsundur, tetikte tutuyorsundur. Halbuki oraya doğru ilerlemek istiyorsundur. Bataklığın ötesinde ne var görmek istiyorsundur ama bir türlü göremiyorsundur çünkü korkudan kımıldayamıyorsundur. Ve o yol ayrımında belki de o yolu belirleme yolunda bekliyorsundur. E, kararı, inisiyatifi oyalıyorsundur. Bir türlü harekete geçmiyorsundur. Diyorum ya, ya oradan bir şey çıkarsa, ya şöyle olursa, ya böyle olursa, ya başaramazsam, bu tarz enerjiler var gibi arkadaşlar. Çok fazlasıyla kendini kasmışsın. Çok fazlasıyla o bataklık enerjisini e, geride bırakamayacağına inanmışsın. Ama bir bakalım. Bir kartlara bakalım arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada özellikle ana mesaj korku bir illüzyon diyor. Buna kapılmamaya dikkat et diyor arkadaşlar. Değnek ikilisine kart alalım. Oo, Tılsım Kraliçesi. Bak şimdi. Bir tılsım kralımız ve kraliçemiz olmakla birlikte iki tane de kraliçemiz oldu arkadaşlar. Bu şeyi sanki sen çok istiyorsun. Bak tekrar ediyorum. Kiminiz için evet bir ruh eşi bağlantısı ile ilgili olabilmekle birlikte e, genel itibariyle ise özellikle senin çok istediğin bir şey. Bak önünde üzüm var, önünde üzüm var. Görüyor musun? Aynı çiçekler ve çiçekler arkadaşlar. Sanki o şey benim olmalı. İş, para, eğitim, kariyerle ilgili. Basamakları tırmanmalıyım, hedeflerime varmalıyım, faturalarımı ödeyebilmeliyim, iş bulmalıyım, başarmalıyım, kendimi göstermeliyim dediğim bir şey sanki ve Dediğim gibi ama burada sanki o bataklık enerjisi, o korku enerjileri seni geri tutuyor, seni engelliyor gibi. Ama ben önümüzdeki günlerde sevgili arkadaşlar o gönlünün çok istediği şeyle ilgili, tamam mı? Çok büyük bir kararlılık ortaya sereceğini, ortaya koyacağını ve o çok istediğin şeyin neyse artık korkusuz bir şekilde peşinden gideceğini, çünkü geleceğini de görmek istiyorsun ve o şeyi elde edeceğini düşünüyorum. Bunu başaracaksın. Sadece korkularınla ilgili biraz daha üstüne gitmen gerekiyor. Korkularını bir şekilde e, yani nasıl söyleyeyim, bak korkmamak değil ama korkunun üstüne gitmekten bahsediyoruz burada. Ve bunu yapacak gibisin arkadaşlar. Zor da olsa yapacak gibisin ve bunu yapmak o seni o istediğin o şeyle kavuşturacak gibi. Hemen Kılıç Kraliçesi'ne bir kart alalım. Sen bu şeyi elde edeceksin, o senin. Bakar mısın? Kader çarkı. Bak ne dedim daha bunu çekmeden. Sen bu şeyi elde edeceksin, o senin dedim. Görüyor musun? Kader çarkı. Sen bu şeyden ve bu yolda bununla ilgili ilerlemekten, olmamasından, evet başaramamaktan, evet belki korkuyor olabilirsin. Her an diyorum ya böyle bak, vücudun duruşuna bak, sanki bir yerden bir şey çıkacak gibi bir kılıç kraliçesi var ama o şey sana gelecek diyor. Bu kaçınılmaz bir şekilde senin kaderinde var diyor. Başarı senin kaderinde var diyor. O şeyi elde etmek senin kaderinde var diyor. Bak kadersel, tılsım kralına tılsım kraliçesi ve o şey her neyse onu başarıp elde edeceksin. Yeter ki bir an önce korkuların üstüne gitme enerjisine ne kadar çabuk geçersen o kadar çabuk olur diyor sevgili arkadaşlar. Güzel. Ama diyorum ya bunu elde edeceksin sen. Bunu elde edeceksin. Çünkü bu yazılmış yani zaten. Böyle bir enerji. Güzel. Evet, son sıraya bakalım arkadaşlar. Ev diyor, yuva diyor. Bir bakalım. Kupa üçlüsü. Burada bir kavuşum var. Oo. Hem de yıkılmış bir enerjiden. Oo, kılıç onlusuyla birlikte. Burada örnek veriyorum, aileyle ilgili bir takım sorunlar yaşanmış olabilir. Bir takım ayrılıklar yaşanmış olabilir. Acı veren, evin yuvan olarak gördüğün, gerçekten fiziksel anlamdaki oturduğun daireyi, evi, apartmanı da tabii ki anlatıyor olabilir. Böyle bir sanki ne bileyim ev sahibi birden işte çık demiş. Ondan sonra anlatabildim mi? Ya da aile üyeleri arasında işte bir huzursuzluk olmuş. Birazcık böyle bir sıkıntı veren, evet, enerjiler gibi gözüküyor arkadaşlar ama bunun sonu bak bir kutlamaya varacak diyor. Önümüzdeki günlerde ev ve hane ile ilgili enerjiler bir şekilde bir kutlama enerjisine varacak diyor arkadaşlar.
Sanki böyle bir olduğun ya da ait olduğun e, yerle ilgili ya da kendine ait hissettiğin yerle ilgili bir takım evet hayal kırıklıkları olmuş, yaşanmış olabilir. Ama bir şekilde bu tatlıya bağlanacak ve bir kutlama gelecek diyor arkadaşlar. Hemen bakalım kuleye. Kendine ait olduğun insanlarla örnek veriyorum birleşmek. Daha ne bileyim anlayışlı birbirinize yaklaştığınız işte bir dönem. Ya da işte ailece evet belki atıyorum senelerdir yaşadığınız bir yerden, alıştığınız bir yerden ev sahibi dedi ki çıkın. Tamam ama sonuçta kendinize huzur bulacağınız yeni bir ev bulabilmek. Her halükarda bunun sonunda bir kutlama var. Bak burada bir yıkım var, kule yıkılıyor. Aslında bir nevi ev gibi. Burada ise bak yuva var. Ama bu bir kutlamaya dönüşecek diyor arkadaşlar. Bakalım kuleye. Bak kupa sekizlisi. Sanki ya dediğim gibi fiziksel anlamdaysa eğer bu, burada bir taşınmak zorunluluğu, bir e, anlatabildim yer değişikliği zorunluluğu evet söz konusu olabilir. Ondan sonra terk et, orayı terk etmek durumunda kalmış, evet böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama nereye gidiyorsan gideceğin yer mutluluğa doğru gidiyor. Onu unutma, se- unutmayın sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi yine ev, hane gibi gördüğün kişilerle ilişkilerin, yuvan, aile yapısı, buralar çok sevdiğim bir insan. Buralarla ilgili de bir evet bir yıkım, böyle bir araya mesafe girmesi gibi evet tamam bir durum olmuş olabilir ama diyor bu durum senin için senin lehine dönecek ve tatlıya bağlanacak diyor arkadaşlar. Hemen kılıç onlusuna da bir kart alalım. Bak kılıç yedilisi. Sıkıntılı enerjiler. Yani hiç beklemediğin yerden darbe gelmiş olabilir. İnsanlar birbirini yanlış anlamış olabilir. Ev sahibin sana evet kazık atmaya çalışıyor olabilir. Hiç beklemediğin anda sana bir tavırla gelmiş olabilir. Anlatabildim mi? Gerçekten böyle bir sıkıntı enerji var burada arkadaşlar. Ee, biri sana dürüst olmamış olabilir. Ama bir şekilde bu tatlıya bağlanacak diyor ya. Şu kupa üçlüsüne de bir kart alacağım. Burada senin sonunda bir kutlama bekliyor diyor ama işte biraz sıkıntılı bir enerji var. Evet yani onu da inkar edecek değiliz arkadaşlar. Ay bak üç sayısı çok önemli olmakla birlikte mesela annenle ilişkin bozulmuştur. Bak böyle bir şey de olabilir ya da çocuğun vardır senin, çocuğunla ilişkin bozulmuştur. Böyle bir durum dahi olabilir arkadaşlar. Ama önemli olan az önce saydığım senaryolardan hangi konu olursa olsun evi haneyi ilgilendiren burada bir büyüme, burada bir gelişme, üç sayısı dediğim gibi önemli. Böyle bir mutlu, mesut enerjilerin sanki arttığı, e, kutlamaların olduğu, büyüyüp geliştiğiniz, verimlilik enerjilerinin bu yuva, bu hane, dediğim gibi ait olduğun yer ya da kişilerle ilgili çok çok güzel gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Dağınık enerjiler, e, şok enerjileri, anıt hayal kırıklığı enerjileri bir şekilde toparlanacak diyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.